Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bölünebilme kurallarını e, özet şeklinde anlatmaya çalışacağım. E, şimdi birinci kuralımız iki ile bölünebilme. Birler basamağı çift sayı olan sayılar iki ile tam bölünür arkadaşlar. Buradan bölünebilmeden kastımız arkadaşlar tam bölünebilmesi. Tamam. Şimdi demek ki e, birler basamağı çift olan sayılar iki ile tam bölünüyormuş. Örnek verelim. Mesela on dört, on altı birler basamağı çift arkadaşlar. Tek sayılar tam bölünür mü? Bölünmez. Tek sayıları böldüğün zaman kalan e, sıfır olmaz arkadaşlar. Gelelim üç ile bölünebilmeye. E, rakamları toplamı üçün katı olan sayılar üç ile tam bölünür. Amacımız neymiş? Yani üç ile tam bölünebilmenin e, bölünebilmesi için ne olması gerekiyor? Sayının rakamlarını topluyoruz. Eğer bu toplam üçün katıysa tam bölünür. Katı değilse illaki kalan sıfırdan farklıdır. dört ile bölünebilmeye bakalım. Son iki basamağı dördün katı ya da sıfır sıfır olan sayılar dört ile tam bölünür. Hocam dördün katıyı anladım da sıfır sıfır derken e, ne demek istiyorsunuz? Bir tane örnek verelim. yüz dedim mesela. yüzü dörde böldüğüm zaman kaç geliyor? yirmi beş gelmiyor mu? Tam bölündü mü? Bölündü. Bunun gibi mesela bin. Son iki e, şuraya tamam, son iki basamağı demişiz. Herhalde buraya yazmadım diye düşündüm. Son iki basamağı sıfır sıfır olan da dört ile tam bölünür. beş ile bölünebilmeye bakalım. Birler basamağı sıfır ya da beş olan sayılar beş ile tam bölünür. Mesela on, on beş gibi. Bunlar beşe kalansız bölünür arkadaşlar. sekiz ile bölüne bu karşınıza çok çıkacağını düşünmüyorum. Ama yine de yazayım dedim. sekiz ile bölünebilme. Son üç basamağı, son üç basamağı sekizin katı veya sıfır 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 olan sayılar sekiz ile tam bölünür. Yine de aklınızın bir köşesinde bulunsun. dokuz ile bölünebilmeye bakalım. Rakamları toplamı dokuzun katı olan sayılar dokuz ile tam bölün, tam bölünür. Neye benziyor? Getirdim getirdim. üç ile bölünün, bölünebilmeye benziyor. İkisini de rakamları topluyoruz. Eğer üçün katı ise üçe tam bölünür. dokuzun katı ise dokuza tam bölünür. on ile bölünebilmeye bakıyorum. Birler basamağı sıfır olan sayılar on ile tam bölünür. on ile tam bölünebilmesi için birler basamağı sıfır olması gerekiyormuş. Aksi takdirde e, kalan, e, kalanlı bölünür arkadaşlar. Yani kalan sıfırdan farklı olur. Geldim buraya bir yıldız attım. ÖSYM son yıllarda seviyor on bir ile bölünebilmeyi. Belki sorabilir yine de. on bir ile bölünebilmenin kuralı neydi? Bir tane A, B, C, D, E beş basamaklı bir doğal sayı almışız arkadaşlar. En sağdan artı ile başlıyorum. Artı, eksi, artı, eksi, artı diye gelmişim beş basamaklı sayıları. Artıları bir arada topluyorum. Eksileri bir arada topluyorum. Bunları birbirinden çıkarıyorum. Yani artıları eksilerden çıkarıyorum.
Bu çıkarmadaki sonuç, bu sayı eğer pozitifse on bir ile böl, kalana bak. Yani on bir ile bölmeye devam et. Eğer sonuç sıfır çıkıyorsa direkt on bir ile tam bölünür zaten. Eğer sonuç negatif ise sayının üstüne on birin katını ekle, kalana bak demişiz. Şimdi belki şurayı anlamamış olabilirsiniz. Bu çıkarmadaki sonuç şey olsa arkadaşlar, negatif bir sayı mesela eksi on olsa. Ben demişim ki de on birin katını ekle. on birin katı artı on bir eklediğim zaman ne geliyor? bir geliyor. Kalan artı bir olur. Peki hocam burası eksi on değil de eksi on üç olsaydı ne olurdu? Bu sefer ben on bir ekleyemem arkadaşlar. on bir eklediğim zaman e, negatif çıkıyor. İstediğim sonucu elde edemiyorum. on birin bir sonraki katı. Ne? yirmi iki eklerim. E, ne geliyor? Buradan da kalan artı dokuz geliyor. Kalanlar böldüğüm sayıdan daima küçüktür. Mesela burada on bir ile böldüm ya. On, kalan on birden daima küçük olması gerekiyor arkadaşlar. on bir ile bölünebilmenin özeti de şu. Genelde zaten sıfır çıkabilir yani. Yüksek ihtimal sıfır çıkar. on bir ile tam bölünür. Şimdi bölünebilme kurallarını size özet şekilde anlatmaya çalıştım. Eğer buraya kadar dinlediğiniz, dinlediyseniz arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi çalışmalar. Görüşmek üzere.